Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Karşınızda ben Alişan Konyalı, One More International firmasının mutlu marka elçisiyim ve aynı zamanda dijital pazarlama uzman ve danışmanıyım. Ve bugünkü videomuzun konusu network marketing sektöründe yapılan en yaygın iki hata. Evet kıymetli dostlar, network marketing sektörü başlaması kolay, bırakılması ise çok daha kolay olan bir sektör ve ne yazık ki ülkemizde bilgi anlamında eksik olduğumuz için de sektöre yanlış anlaşılmalar çok fazlasıyla olan ve ön yargılara neden olan sektörlerden bir tanesi. Bugün projelerimizi dinlemek adına davet ettiğimiz insanlardan genelde duyduğumuz cümle: ben bu işleri zaten biliyorum. Bu işler işte saadet zinciri, Ponzi, işte kollar var, bacaklar var, işte herkes birbirine alt alta ekliyor. Birbirinizin sırtından para kazanıyorsunuz. İşte en üstteki parayı götürüyor. Alttakiler köle gibi çalışıyor. Firma zaten olayı almış götürüyor vesaire. Ürünler çok aşırı derecede çok pahalı. İşte gereksiz ürünler vesaire gibi buna benzer çok garip itirazlarla karşılaşabiliyoruz. Ve en büyük hatalardan bir tanesi yine insanların ben zaten bu sektörü biliyorum demesi ve genelde sorguladığımızdan da bildiklerini aslında daha demin bahsettiğim çerçeve içerisinde olduğudur. Yani çok daha derinlemesine, bu işi gerçekten denediniz mi? Bu işi gerçekten yaptınız mı? Bu işle alakalı ciddi eğitimler aldınız mı diye sorular sorduğumuzda aslında sektör hakkında e, network'ün nesini bile bilmediklerini net bir şekilde görüyoruz ve ben kendi adıma, ben de onlardan birisi olduğum için daha bundan on beş, on beş sene önce diyelim, e, ben de ilk duyduğumda buna benzer e, olaya yaklaşmıştım ama bu milyar dolarlık bir sektör. Bana bu cevapla gelen birçok arkadaşıma özellikle şu soruyu soruyorum. Gerçekten bildiğinden emin misin? Eminsen çoktan bu sektörde var olman ve bu sektörden para kazanıyor olman gerekir diye cevap veriyorum. Çünkü arkadaşlar ben birçok sektörde faaliyet gösterdim. E, iktisat mezunuyum. Bankacılık sektöründe, turizm sektöründe, inşaat sektöründe çok yoğun bir şekilde çalıştığım için o sektörlerde verilen emek ve alınan karşılığı da az çok bildiğim için network marketing çok daha basit, çok daha kolay, yapılabilirliği çok daha yüksek olan sektörlerden bir tanesi ve bugün gerçekten sıradan insanların sıra dışı gelir elde edebildikleri fakat bedelini ödemeleri gerektiğini bildikleri bir sektör. Ben bu sektörde yaklaşık yirmi iki aydır faal olarak varım ve çok ciddi maddi ve manevi gelirler elde ettim. Ve sektörü ciddi anlamda derinlemesine araştırıp eğitimler aldım, almaya devam ediyorum ve vermeye de başladım. Ve dolayısıyla sektörün ne kadar yapılabilir, hayal ve hedefinize ulaştırabilecek en güçlü araçlardan birisi olduğunu çok net bir şekilde biliyorum. Yani Bilgi sahibi olmadan fikir sahibi olmayın. Ve çevrenizde hala da bu sektörde ben bu sektörü biliyorum, yüzeysel bir şekilde bildiklerinden emin olun ve siz siz olun, bu kişilere bu hataları yapmamaları adına daha net kaynaklar sağlayın. Daha net başarı hikayeleri sağlayın. Evet dostlar, ikinci en yaygın problemlerden bir tanesi de insanlar bu sektöre başlayınca nedense özel eğitim almadan anında Amerika'yı kendileri keşfetmeye çalışıyor. Basketbol kuralları ile futbol oynamaya çalışıyorlar ve hatta ve hatta hiçbir kural tanımadan bir yerlerinden ekstra elementler uydurarak bu işi yapmaya çalışıyorlar. Sizce de mantıklı olan şu değil midir? Sektörde başarılı olmuş olan insanları modelleyerek onların izlemiş olduğu yolu takip etmek, onlardan eğitim almak mantıklı değil midir sizce? Bakın, milyar dolarlık bir sektörün içerisindeyiz ve bu sektörün de kendine has kural ve yöntemleri ve özel eğitimleri var. Bakın, ben altı buçuk yıl boyunca iktisat okudum ve bugün bir bankacı olabilmek için, banka sektörüne girebilmeniz için daha en az dört yıllık bir fakülteden mezun olmanız gerekiyor. Yani dört yılınızı özel eğitimle geçiriyor olmanız gerekiyor. Diğer yerden network marketing sektörüne bakıyoruz ki bugün bankacıların almış olduğu ücretler belli ve network marketing sektöründe bugün aylık ortalama on bin T L, elli bin T L, yüz bin, iki yüz, üç yüz bin T L bile kazanan insanlar var. Ve sizce bu kadar yüksek gelir elde edebileceğiniz sektörün kendine özel eğitimi olmaz mı? Ya da bu eğitimi almak için gereken zaman harcanmaz mı? Türk insanı doksan dakika boyunca maç izler. iki buçuk saat boyunca Kurtlar Vadisi'ni ya da Ertuğrul'u izler. Ama önüne on beş yirmi dakikalık bir eğitim videosunu koyun, izlemez. Ve ben zaten bunu biliyorum der ve ne yazık ki bildikleriyle de amel etmediği için ne yapar? Sektörden dışlanır ve tribüne gider. Tribünden, sonuçta sektörden çıkmak kolay. Ve tribüne gittikten sonra da şirkete verip veriştirir, onu bu işe dahil edenlere verip veriştirir, ürüne verip veriştirir, kargoya verip veriştirir ve tribünden taş atmaya, bozuk para atmaya, hatta koltuğunu bile atmaya başlar ve sırf bundan dolayı sektörümüz ne yazık ki kirlenmekte. Arkadaşlar, sizin de çevrenizde bu sektörle tanıştırmak istediğiniz fakat buna benzer itirazlar aldığınız arkadaşlara mutlaka bu sektörün özel bir eğitiminin var olduğunu, kendinize kafanıza göre işte yeniden tekerleği icat etmemeleri gerektiğini ve buna özel bir eğitim gerektiğini mutlaka anlatın. Bir de şöyle değişik bir tayfa var. Yani sektörü duyduktan sonra ya da ürün veya sistem hoşlarına gittikten sonra kişiler birkaç gün muhlet isterler ve birkaç gün içerisinde siz onları aradığında şöyle cevaplar verirler. Ben işte ilk iki kişimi ya da ilk üç beş kişiyi önce kafalayacağım.
Kendi kafa kadromu şimdiden aramaya başladım. Onlar işe girdikten sonra ben de girmiş olacağım. Yani böyle zeki Türk akılları var. Onlara zaten ayrıyetten bir hayranlığım var. Yani kendisi işe girmeden elin taşıyla elin kuşunu vurmaya çalışan zeki arkadaşlarımız var. Mutlaka çevrenizde sizin de o tür arkadaşlardan var. Yani böyle bir bakış açıyla, böyle bir kafayla bu zamana kadar ne kazandıklarını çok merak ediyorum. Ve bu işin de yani böyle bir yöntemle de işin yapılmadığını mutlaka onlara anlatın. Ya da ürün konusunda bazı arkadaşlarımız çok aceleci davranabiliyor. Mesela benim geçen haftalarda yaşadığım problemlerden bir tanesi. Arkadaşım dedi ya ben bir paket aldım. Daha sonrasında işte yirmi kişiye ikişer tane ürün verdim ve işte bir hafta beş gün içerisinde üründen sonuç alamadılar. Ürününüz hiçbir işe yaramıyor, bu iş yapılmaz diye ayrıldı gitti. Abi dedim zaten sen bu kafayla işi yaparsan, yani ürün eğitimi almadan, bu ürünün doğru bir şekilde anlatılmasıyla alakalı eğitim almazsan, doğru kullandırmaz ve doğru sonuç aldırmazsan zaten bu ürün ne sende işe yarar ne senin çevrendeki insanlarda işe yarar. Yani işin gereğinden kaçarak, kendi kafasından element uydurarak iş yapmaya çalışmak da en büyük gördüğüm hatalardan bir tanesi ve ne yazık ki sahada gerçekten bu sektöre yakışır, bu sektörden ciddi anlamda verdiği emeğin karşılığını alabilecek milyonlarca insan varken ön yargılara neden oluyoruz ya da bu sektöre yanlış başlattığımız insanları kaybediyoruz ve dolayısıyla sektöre olumsuz yaklaşmalarını yine ne yazık ki bizler vesile oluyoruz. Çevrenizde buna benzer hatalar varsa yorumlara paylaşın arkadaşlar. Hatta sizin görmüş olduğunuz yaygın hatalar varsa onları da benimle paylaşın. Kanalıma abone olmayı ve çanı aktif etmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda tekrardan görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.